Hoş geldiniz sayın komik filozof izleyicisi. Bugün efendim sizle komik deyimler, komik şarkı sözleri, komedi olan ne varsa onu oturup konuşacağımız, tartışacağımız bir program olacak efendim. Şimdiden izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum, hayırlı seyirler diliyorum efendim. Hoş geldiniz.
Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm şarkısı ile ilgili ne düşünüyorsun?
Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm şarkısı çok güzel bir şarkı. Zaten mesaj göndermiş yani kaldıramazsan kaldıracak insanlar var diyerekten. Güzel bir söz, güzel bir şarkı yapmış. Hani insanı tahrik edici bir sürü yanı var. Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm diyor. Bir de diyor ki aldıramazsan aldırırlar diyor yani. Yani alacak, aldıracak kişiler de var gibisinden. Çok güzel bir şarkı olmuş. Çok güzel, manidar bir şarkı olmuş yani efendim. Kaldıramazsan kaldırırlar diyor. Demek kaldıran bir sürü kişiyi gördü. Çünkü çok net konuşmuş yani. Kaldıramazsan kaldırırlar. Bak aha kaldıran var gibisinden demiş. Güzel söylemiş diyorum. Tebrik ediyorum. Yani tebrik ediyorum çünkü düşünmüş. Yani bunu hangi kafayla yazdı o da çok önemli çünkü. Kaldıramazsan kaldırırlar, aldıramazsan aldırırlar. Anneni bizim eve gönder, beni sizin evinize aldır filan gibisinden. Çok güzel şarkılar. Ve yazan kişilere de buradan tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum bize konuşacak bir şeyler fırsatını verdiği için.
Peki aboneyim abone şarkısı desem ne dersin?
O aboneyim abone diyor. Doğru diyor. Abonelik güzel. Bak bize de lazım mesela abonelik. Abone her yerde lazım oluyor. Abonelerde bir de kombine bilet falan var böyle hani toplu almalarda, toplu yapmalarda. Aboneyim abone. Aboneyim abone de güzel bir şarkı. Çok güzel, manalı bir şarkı yani. Demek ki bir yere abone bunu söyleyen kişi. Aboneyim abone dediğine göre bir de veryansın etmiş amına koyayım. Herkes duysun diyor yani. Ve aboneyim abone diye bilmem ne diye. Güzel bir şarkı yazmış diyorum. Yonca Evcimik. Bizim zamanımızın şarkılarından zaten bunlar 90'ların. Güzel parça diyorum efendim.
Bandıra bandıra ye beni
Oo, en güzel şarkılardan bir tanesi.
desem.
Bandıra bandıra ye beni diyor, doyamazsın diyor tadıma diyor. Bak bak bütün her şey bende diyor, var benim farkıma diyor. Bak şu tahrik ediciliğe bak. Şu şeye bak yani. Alıma çalıma bak. Bandıra bandıra ye beni doyamazsın tadıma. Hani bandırmadan da yenilebiliyor demek bu. Ama bu diyor ki bana bandır diyor yani. Yani sıyır, dibini sıyır anlamında söylüyor büyük ihtimal bunu. Bu da çok manalı, manidar bir şarkı olmuş diyorum. Yazan kişinin ruh halinde hayretler içerisinde karşılıyorum. Çünkü biri kendi için böyle bandıra bandıra ye beni hani diyerekten nasıl bir şarkı yazar? Hangi ruh halinde yazar? Merak edici ve iştah açıcı diyorum. Bandıra bandıra yemekten dolayı yani.
Hadi yine iyisin desem.
Hadi yine iyisin, iyisin, iyisin. Evet, bu şarkı da güzel. Şimdi şarkıyı yazan kişilerin ruh halleri çok önemli. Bunları büyük ihtimal bunlar evde, mevde, sağda solda bir yerde böyle aklına geliyor, yazıyorlar. Kime yazdı acaba bunu mesela? Hadi yine iyisin, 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 sen işini bilirsin, bilirsin, bilirsin gibisinden. Arkadaşı dosta da yazılabilecek bir şarkı. Eşe de, sevgiliye, carda curda da yazılabilecek bir şarkı diyorum. Manidar bir şarkı bu da. Hadi sen iyisin, hadi iyisin, ah iyisin, iyisin gibisinden. Enteresan olmuş diyorum. Değişik bir şarkı. Değişik bir şarkı ismi diyorum. 90'larınmış bu da. Zaten biz de 90 modeliz. 90'ların modelleri birazcık değişikti. Şarkıların da modellerinin değişik olması normal diyorum.
Peki felsefe yapma şarkısı hakkında ne düşünüyorsun?
Felsefe Yapma şarkısı da Mustafa Topaloğlu'nun şarkısı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Mustafa Topaloğlu uzaylılığıyla bilinen bir sanatçımızdı. Güzel bir sanatçımız Topaloğlu. Soy isimleri de bak mesela çok önemli. Mesela soy isimler böyle dededen geliyor. Topaloğlu. Demek ki baba dede taraflarında topallar vardı. Topallıyordu. Felsefe yapma. Felsefe yapma filan böyle şarkıları hani daha doğrusu söz olarak mesela düşünüldüğünde felsefe yapma, caz yapma filan gibi böyle bir sürü laflar var. Halbuki çok güzel şeyler mesela felsefe yapmak. Caz, mesela caz yapma lan filan diyorlar ya yani. Halbuki caz da çok güzel böyle şarkılar. İnsanı kendinden alan böyle başka taraflara götüren. Enteresan diyorum, neden insanlık bu şekilde söylüyor mesela caz yapma lan, felsefe yapma lan gibisinden. Yapılması gereken bir şeyi yapma diyerekten söylemeleri çok enteresan geliyor bana diyorum.
Kucaktan Kucağa filmi hakkında ne düşünüyorsun?
Kucaktan kucağa. Oo, 10 numara filmlerden. Gençliğimin filmlerinden benim bunlar. Kucaktan kucağa. Bir sürü kucak var demek ki. Yani kucaklanmak istiyor insan ömrünün belli bir döneminde. O da o dönemlere denk gelmiş diye umuyorum. Yani kucaktan kucağa. Enteresan olmuş. Düşünürken bile tahrik ediyor ki o onu yaşıyor herhalde kucaktan kucağa. Kucaklanmak iyidir diyorum. Kucaklatan kişi için de kolay gelsin diyorum yani. Kucaklatmak da zor bir şey çünkü kendini. Şimdi ondan ona, ondan ona, ondan ona. Şimdi kucaklattığı için yorulmuştur diyorum. Yorulduğu için de hani buradan ona güzel temennilerimi iletiyorum. Güzel bir film ismi diyorum. Yapan senaristin, yapan yönetmenin, yapımcının hepsinin emeği var diye umuyorum. Ama film çekimlerini çok merak ediyorum zaten yani kucaktan kucağa diye.
Enteresan diyorum yani.
Peki ben de yavaş gel güzelim diyorum.
Yavaş Gel Güzelim. Bunlar hepsi çok güzel filmler. Bu biz küçükken bunları görüyordum ben şeyde. Yeşilçam filmlerinden bunlar. Enteresan isimleri var. Çankaya Bit Pazarı'nda işte küçükken gidiyorduk oraya. Orada görüyordum orada. Enteresan, çok enteresan film isimleri vardı. Kafa hariç 17, çıkarmadan 5 gibi. Yani değişik isimlerdi. Bu da onlardan bir tanesi diyorum. Yeşilçam filmlerinden bunlar. Enteresan filmler diyorum.
İşte kapı işte sapı diyorum.
Oo, işte kapı, işte sapı. Hani hem kapıyı göstermiş. Demiş ki aha demiş sana kapı. Aha demiş bir de demiş sapı. Yani hangisini istiyorsan onu tut gibisinden. Düşünülerek söylenilmiş bir söz diyorum efendim. Aman sapı aman kapı. Sapı kapı yani birazcık böyle hani edebiyat ne bileyim böyle lirik tarzında düşünceleri de olmuş yani böyle hani uyamlı olsun diyerekten işte kapı işte sapı. İyi bereket kapının modelini falan söylemedi yani çelik kapı mı nasıl kapı tahta kapı mı hani enteresan diyorum. Yani güzel güzel yapılmış. Söylerken de güzel bir şekilde vurgulanmış. İşte kapı işte sapı hangisini istiyorsan tut gibisinden. Acaba hangisini tuttu? Kapıyı mı sapını mı? Ama sapı tutmadan kapıyı açamadığına göre sapı ilk başta tutmuştur diye umuyorum.
Kayıkçının küreği.
Kayıkçının küreği. Hop hop eder yüreği. Evet. Kayıkçı ile ilgili bir tane fıkra vardı zaten. Hani derler derler diyerekten. Eskiden kayıkçılar varmış. Kayıkçıların da kürekleri var tabii. Kürekle gidiyorlarmış önceden motorlu tekne olmadığı için. Enteresan diyorum onlara da. Yani değişik bir meslek dalı. Kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği diye bir sürü böyle şarkıların nakaratları falan var. Yani kayıkçının küreğine dem vurduklarına göre demek ki küreğiyle ilgili pek haşır neşir oldukları noktalar var diyorum.
Acı severim tatlı severim filmi desem.
Acı severim, tatlı severim. Yani her daldan severim diyor. Hangisinden olsa yerim diyor. Demek ki yeri ve zamanına göre değişiyor neyin yiyeceği. Ne yiyeceği yani. Acı severim, tatlı severim. Hani ne olursa olsun aman nefes alsın yeter gibisinden.
Tatlı döverim.
Tatlı döverim, sert dayarım gibi. Yani her yol var bende diyor. Sen hangisini istersen diyor. Yeter ki söyle diyor. Nefes alsın yeter mantığıyla yani. Ben de diyor kadında diyor mesela diyor en önemli yer diyor akciğerdir. Yani neden? Çünkü nefes alsın yeter diyor. Enteresan bir mantıkla yola çıkmışlar. Şarkı filmin ismini yazarken. Güzel bir isim diyorum.
Hep seviş hem dövüş.
Hem seviş hem dövüş çok güzel. Mesela savaşma seviş gibisinden sözler var genelde. Bu filmde birazcık daha farklı vurgulamışlar. Hem seviş hem dövüş diyor. Yani hem sadomazo da var içinde yani. Hem birazcık böyle hırpalanayım. Hem hırpalanayım hem sevişeyim. Hem sevişeyim hem dövüşeyim. İkisi de içerisinde. Yani ne yerden vazgeçerim diyebiliyor, ne serden vazgeçebilirim diyor. Değişik bir fantazi diyorum. Onlara da saygı duymak lazım diyorum.
Parçala Behçet filmi desem.
O Parçala Behçet de bizim zamanımızın filmlerinden. Behçet diye bir abimiz varmış. Parçalaya parçalaya devam etmiş. Yırtmış daha doğrusu. Çünkü o kadar parçalamış ki paramparça etmiş yani. Bizim ta bu zamanlara kadar geldiğine göre, dilimizce devam ettiğine göre Parçala Behçet filmi de enteresan filmlerden diyorum.
İsmet bu ne kısmet filmi.
İsmet Bu Ne Kısmet filmi, o da enteresan film isimlerinden. Bu Yeşilçam'da çok zaten farklı farklı isimler koymuşlar filmlere. Enteresan isimler yani. Yoksa İsmet'in koy götüne kısmetin gibi. Yani yoksa kısmetin koy götüne İsmet'in diyor bak. Hani enteresan isimlerden. Düşünülerek yapılmış diyorum bunlar da. Yani Yeşilçam'da o zamanlardan hani insanların çok fazla imkanları yokken yaptığı filmlerden çok komik isimler koymuşlar. Artık izlesinler diye beyaz perdede insanlar. Tebrik ediyorum yani o zamanlarda, o şartlarda, o yoklukta bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Biz de onları yorumlayacak bugüne bir fırsat verdikleri için teşekkür ediyorum onlara.
Peki Yırtık Rahibe filmi desem.
Yırtık rahibe. Rahibeler genelde birazcık kapalı olması lazım. Birazcık yırtıkmış. Yani yırtık, çatlak, cazgır anlamında büyük ihtimal. Cazgır rahibe. Yani at gibi vurgulamaya çalışmışlar herhalde. Cazgır, hani yırtık. Yırtık böyle yani kabına sığmıyor gibisinden. Enteresan isimlerden diyorum. Rahibe yırtıksa dikilir diye umuyorum. Dikilmezse bile yırtık kullanılır diyorum.
Bilmem neyi bilmem neyine denk olmak deyimini açıklar mısın?
Açıklayayım hemen. Siki taşağına denk olmak açıkçası. Siki taşağına denk olmak deyimi sürekli bizim Türk halkının kullan. Hani ikisi birbirine denk olduğu zaman herhalde çok rahat oluyor insan. Öyle vurgulamışlar yani genelde. Mesela çok rahat olan insanlara genelde siki taşağına denk gitmenin diyorlar. Yani enteresan geliyor. Değişik bir söz bu da. Demek ki o ona denk olmadığı durumlarda, yani bir tanesi daha büyük, bir tanesi daha küçük olduğu durumlarda insan rahat olamıyor diyorum. Bunu test etmişler eskiler. Benimki de hemen hemen birbirine yakın diyorum. Ben de rahat gibi duruyorum. Yani bu sözün doğru olma ihtimali var diyorum.
Fukara oynayınca davul patlarmış deyimi.
Fukara oynayınca davul patlarmış, aslında haksız değil. Yani çünkü nedense böyle bazı şeyler böyle hep ters gidiyor. Üst üste geliyor. Hani fukaranın o kadar çok kısmeti yok ki oynarken davul bile patlıyormuş gibisinden söyleniyor. Zaten bazı şeyler böyle üst üste gelir. Yani misal veriyorum, eğer bir şeyi çok bekliyorsanız o dolmuş bile gelmez. Beklemediğimiz zaman tak diye önünüzde belirir. Yani fukaranın düğününde davul da patlar. Dua etsin davulu bulduğuna diyorum. Ve diğer soruya geçmek istiyorum.
Babayı almak.
Çoğu yerde babayı aldığımız durumlar oluyor. Yani babayı almamak için babayı önceden hesaplamamız gerekiyor. Babişkoyu iyi hesaplamamız gerekiyor. Yoksa babayı alıyoruz diyorum efendim.
Eğri oturup doğru konuşmak deyimi senin için ne anlam ifade ediyor?
Eğri oturmak doğru konuşmak deyimi efendim. Eğri oturuyorsak bile doğru konuşmamız gerekiyor. Yalan konuşma beyip ne demek istiyor büyük ihtimal. Eğri bile oturuyorsan diyor doğru konuş diyor. Yani doğru konuşmaya vurgulama yapmış burada. Yani herkes eğri oturmaz. Neden eğri otursun amına koyayım adam doğru oturmak varken. Basuru falan da olabilir bu ipnenin. Diyorum ve diğer soruya geçiyorum. Şahtın şahbaz oldun deyimi onu demeye getiriyorlar büyük ihtimal. Yani güzel bir deyim bu da. Sanki şahtın amına koyayım da şahbaz oldun diyor. Ya bir bok değildin ki diyor zaten diyor ne olacaksın diyor. Güzel bir söz bu da. Güzel bir deyim. Halk arasında kullanılan deyimlerden. Ben de kullanıyorum araya. Yani şahtın şahbaz oldun be ibne gibisinden. Kullanılıyor.
Şimdi doğaçlama internet sorularına geçiyorum.
Dinliyorum.
Eşsiz bebek mi yoksa bebeksiz partner mi tercih edersiniz?
Eşsiz bebek mi yoksa bebeksiz partner mi? Bence eşsiz bebek olacağına bebeksiz partner olsun. Partnere de çünkü bebeği bizim kendi bebeğimiz olması daha iyi olur diye düşünüyorum. Eşsiz bir bebek olabileceğini umut etmiyorum. Eşsiz bebek yoktur. Eşsiz kimse yoktur daha doğrusu. Herkesin hani illaki bir denk düşecek bir eşi vardır. Bence eşsiz bir eş diyorum efendim. Ben çocuğu kendim yaparım diyorum.
Şimdiye kadar yaptığın en romantik şey neydi?
Çok romantik şeyler yapmadım aslında. Çok romantik bir adam değilim. Ama hödük de değilim. Çiçek toplarım. İşte bana deli yaptı. Genelde kadınların verdikleri tepkiler bu şekilde oluyor. Çiçekler döktüm yollarına filan. Öyle yani çok fazla romantik bir adam değilim ama öküz de değilim diyorum.
Onsuz yaşayamayacağın tek şey nedir?
Onsuz yaşayamayacağım tek şey. Onsuz olmaz. Ya şimdi hani romantikliğe falan vurayım mı diyorum yani kurtarmak için. Aslında vursam ne olacak, vurmasam ne olacak da. Ama vurursam tabii ki bana illaki geri dönüşü olur. Eşim diyorum efendim.
Her birimizin bir ruh eşi olduğuna inanıyor musun?
Her birimizin bir ruh eşi var tabii ki. Yani zaten bulduğumuz kişi de o. Yani kimi insan çok zıt kutupları seçiyor. Kimi insan aynı kutupları seçmeye çalışıyor anlaşabilelim diye hayatta. Yani tabii ki insanların belli başlı ruh hallerini taşıyan başka ruh eşleri var diye umut ediyorum. Yani insan seçimini güzel yapması gerek, yoksa mokoko diyorum yani çok kötü bir hayat yaşayıp çok kötü mutsuz bir hayatla son bulabilir diyorum.
Bir kişinin sahip olabileceği en çekici özellikler nelerdir?
Bir kişinin sahip olabileceği en çekici özellikler çok zeki olması, ne bileyim yakışıklı ya da kadınsa çok güzel olması, ne bileyim fiziğinin sağlığının düzgün olması.